Ne haber arkadaşlar? Bugün sizlerle beraber mesaiye kalma simülatörü, mesaiye kalma oyunu oynayacağız. İşlerde mesaiye kalmak hiçbir zaman güzel bir şey değildir arkadaşlar. Belki birçoğunuz daha çalışmıyorsunuz ama daha fazla ödev yapmak gibi düşünün. Bizim oyundaki karakterimiz de ailesiyle vakit geçirmek istiyor. Ama şerefsiz patronlar bize durmadan iş verecek ve bize iş kitleyecekler. Biz de karakterimizi bu işlerden kurtarmaya çalışacağız. Olayın özeti bu. O zaman hazırsan ben içiyorum, sen beğeniyorsun, başlıyoruz. Evet, şu anda hemen işlerimi bitirip ailemle vakit geçirmeliyim diyor bizim adam. Çok doğru. Şimdi size kısaca oyunu oynamayı göstereceğim arkadaşlar. Burada böyle 3 tane basma şeyi var. Burada gözlüğümüz var. Bunu takıyoruz herhalde. Burada da telefonla barkodları falan okutabiliyoruz. Bu ne oğlum, kahve dökülmüş bunun üstüne. Neyse, sıkıntı yok, halledeceğiz. Burada da imza atmak için bir tane kalemim var arkadaşlar. Evraklarım bu kadar. Bunlarla beraber şimdi bize verilen tüm kağıtları imzalayacağız, basacağız, göndereceğiz. Mesela buradan çöpe de atabiliyormuşuz. Kullanılamayan şeyleri buraya at diyor bana. Bunu attım. 100 tane işten 98 tane kalmış. Onun için şöyle ilk olarak şunu bir basalım şunun üstüne. Bas. Heh, bastım. Şimdi bunu da başka bir şey yapmama gerek var mı? Bak şurada imza kısmı var. Buraya bir imza atmam gerekiyor. Ne atabilirim ki? Kendime bir imza belirlemem lazım. Şimdi güzel bir imza olsun. Şu bence güzel bir imza oldu. Çünkü 2 saatte karalama yapamayacağım gerçekten. Bunu da buraya koyalım. Evet, buradan geçiriyoruz. Şimdi burada yine böyle finansla alakalı, işle alakalı bir şeyler var. Bunu da bas. Tamam, okuduk. Bak şurada bir tane barkod var arkadaşlar. Şimdi bu barkodu böyle telefonla okutuyoruz. Okuttum. Tamam, hallettik. Şimdi bunu da artık buraya koyabiliriz. İmza kısmını inşallah unutmamışımdır. Yok gibiydi. Neyse işte patron bana diyor ki daha çalışacaksın diyor. Daha iş bitmedi diyor. Bunları da yap diyor, imzala diyor. Burada da saatim var arkadaşlar. Artık saatten de can we play video game? Aa oğlum burada mesaj attı bana. Vermeyin kağıt, vermeyin. Ben çok mutluyum. Sen kızım diyor ki baba bugün eve geleceğim için çok mutluyum diyor. Bilgisayarımda oğlumla kızım geleceğimi bekliyor ama o sırada benim önümdeki kağıtları imzalama şeklimin ekrana yansıyışı. Abi lütfen daha fazla kağıt vermeyin ya. Bu ne abi, kahve dökmüşsünüz siz şunu ya. Bir şeyler uçtu yine. Bir tane daha saat geldi. Tamam gel sen böyle. Hemen speedrun yapıp çocuklarımın yanına gideceğim arkadaşlar. Şimdi ben iş konumunu şöyle yaparsam bence halledebilirim. Bak şu yeşil olanları üst üste koyalım, tamam mı? Abi hala kağıt geliyor. Ben anlamadım bu nasıl bir iş ya. Şu abi dur, strese girdim. Şu Allah kahretsin. Neyse zaten düşünce geri geliyormuş. Hepsini bir öncelikle basalım. Tamam mı? Bunu böyle aldık. Kırmızıları da böyle yan yana alalım. Kırmızılar evet şöyle gelin siz. Durun. Abi verme artık, verme. Vallahi yeter ya. Vallahi yeter ya. Daha kaç tane yapayım? Bunlar da böyle dursunlar. Tamam. Şimdi hemen şu basma şeyini tek tek basayım şu mavileri. Böylelikle pratik bir şekilde hızlıca bitiririm diye tahmin ediyorum. İnşallah bu taktiğim çalışacak. Abi ne oluyor? Hala bir şey vermeye çalışıyorlar bana ya. Ona yanlış mı bastım? Ne ol? Şunu bir çöpe atar mısın? Kahve dökülen şeyleri buraya vermeyin. Arkadaşlar şu an beynim yandı. Her yerden bir şey geliyor. Tamam, halledebilirim. Kalemim ver bana. İmzalık bir yer var mı şurada? Var. Benim imzam böyle bir şeydi. Al. Ah. Ah. Yere düşenler zaten geliyor. Sıkıntı yok.
Bunu da bas. Çok hızlı olmam lazım. Durmadan iş geliyor lan. Bir durun lan, bir durun. Allah kahretsin. Yanlışlıkla oraya koydum onu. Al lan sen de al. Böyle yalandan imza atacağım hepsini, al. Yalandan imza size, al. Al. Uğraşmıyorum lan artık. Bıktım burada çalışmaktan. İstifa etmek istiyorum. Ama maalesef istifa edemem. Aileme bir şeyler almak zorundayım. Onun için bir süre daha idare etmek zorundayım burada. Ama inşallah biraz daha vermezseniz daha mutlu olabilirim, değil mi? Allah Allah Allah. Biraz boyamış gibi oldum ama neyse. Al bunu da, çaktırma çaktırma, sakın çaktırma onu oraya öyle bir şeyler yaptığımız. Bak biri de aşağıya düşüyor, bir şeyler oluyor. Şu an kafayı yememek üzereyim arkadaşlar. Hala kağıt geliyor ya. Neredeyse ihtiyacı olan her şey burada diyor William. Şerefsiz William seni. Sen yap kolaysa. At lan şu saati. Lan ne oluyor? Allah'ım telefonum nerede? Telefon. Telefon. Gel buraya telefon. Ha şunu bir çekelim abi. Tamam çektik. Bunu da artık buraya gönderebiliriz. Bak hala bir şeyler geliyor. Ben arkadaşlar çıldırmak üzereyim. Birazdan çıldıracağım gerçekten. Abicim her yere nasıl yetişeyim ben ya? Ben de insan değil miyim ya? Bana niye 30.000 tane kağıt veriyorsunuz? Bari önüme böyle sırayla verin ki ben de insan gibi yapayım şunları, değil mi? Bana veriyorlar 30.000 tane 30.000 tane önüme atıyorlar. Biz insan değil miyiz ya? Sok şunu şuraya. Bu ne? Bunu da imzalayacağız. O tanışmalar, onlar bunlar. Oh. Arkadaşlar bu oyunda biraz hızlı olmak lazım muhtemelen. Şunu şuraya bir soksana. Şurada bir yığılma var. Şurayı bir halletmem lazım hemen. Sen de gidersen git ya. Allah kahretmesin seni ya. Git sen çöpe, sen bozuk bir şey oldun. Sen de bozuksun. Sen de bozuksun. Sen zaten bozuksun çünkü sende iki tane damga izi var. Neyse. Neyse sayıyor. Sıkıntı yok. Şunun QR'ını okutalım. Nerede bunun QR'ı? QR'ın nerede lan senin? Oğlum QR'ı yok ki bunun. Yok ki QR'ı falan bunun. Bozuk vermişsiniz ha. Bir şey görüyorum gibi orada. Çek şunu ha. Yaptım. Yaptım. Hemen bunu buraya gönder diyor şimdi. Gönderdim. Abicim dur. Seni de bir hemen yapayım. Seni de yapayım. Seni de yapayım. Çok güzel. Şimdi şunları da hemen QR'larını bir okutayım şuradan. Abi QR kodları bunların nerede? Değişik değişik QR kodları var gerçekten. Al çektim. Çektim abi al. Sen de git. Ah. Git sen de oraya. Bir kağıt daha geldi. Benim nerede yeşil burada. Bas. QR kod okutacağız buna da. QR kodlar var ya, en sevmediğim şey oldu yani. Durmadan QR kodlu bir şey gönderiyorsunuz bana. Ha, şunu şuraya insan gibi sok. Bu ne? Buraya bir tane imza atılacak. Kalem yok ki. Kalem bulamıyorum. Bu kadar kağıttan nasıl kalem bulayım ben? Çek. Çek şunu. Ha şurada bir kalem var. Tamam. İmzamızı atalım yalandan. Ah çok güzel imzaladım. Sok bunu da buraya. Bunlar da sok. Bunlar da sok. Sadece şeyi kalmış bunların. QR'ları kalmış. Hemen okutalım onları da. Allah kahretsin düştü neyse. Tamam bunu sokabilirim artık buraya. Bunu da buraya sokabilirim. Bir sıkıntı yok bunda. Şu an işlerimiz azaldı arkadaşlar. Farkında mısınız? Bayağı azalttım lan. Bekleyin ailem. Halledip geliyorum. Şuraya bir imzamı çakayım hemen yalandan. Ah. Tamam telefon sen aşağıya düşme. Sen de biraz daha bir şeyler okuturuz biz. Şunu okuttuk. Şunu okuttuk. Şurada da bir şey var. Onu da okuttuk. Hemen şuraya yalandan bir imza aynen şu tarafa atalım. İmza olan kısımları doldurayım arkadaşlar ki pratik olsun.
Mesela şurada da imza istiyor. Bunu da yalandan şöyle bir dolduralım. Burada başka bir şey istemiyor. Burada hatta direkt olarak sadece QR istiyor. Bunu hemen okutup geçelim. Gel sen buraya gir hemen. Heh, artık seriye bağlayacağız böyle böyle. Seni de okuttum mu bilmiyorum. Bir daha bir okutalım. Tamam. Bunu zaten okutmuşuz arkadaşlar. Hemen mavi şeyi basacağız bunun üstüne. Bas. Gönder bunu da. Buna da tabii ki damga basacağız. Damgaları bir basayım ben şunlara ya. Basmışım bunlara. Sıkıntı yok. Saat sen bir gider misin şuradan? Bir gider misin şuradan? Zaten işim başımdan aşkın. Gerçekten başımdan aşkın. 136 taneden 118 tanesini yapmışım lan. Güzel. Şu an çok güzel ilerliyorum arkadaşlar. Daha fazla bir şey gelmediği sürece bitecek. Az kaldı. Mesai bitirip bir an önce aileme kavuşmak istiyorum. Burada da bir şey yok. Memo <laughs> 201 dosyanın adı. Arkasında imzalamışım. Harikayım ya ben. Ah. Gel şöyle. Hop. Hadi sen de yallah. Bunu da gönder. Bu ne? Bunu da gönderebiliriz. Şu QR kodu okutalım. Ben ne olur ne olmaz bir okutayım. Yanlış iş yapmak istemiyorum çünkü. Saati at şöyle. Damga gel sen böyle. Hop hop. Tamam. Seni de şöyle bir sokalım. Şu an 123 tanesini yapmışım. Kırmızı damgamı verin bana. Hemen kalemimi de verin. Ah tamam, bunu da hallettik. Yolla bunu da. Şu an bir seriye bağladım arkadaşlar. Hiç teklemiyorum. Yolla bunu da. Buna da bir şey yok. Bunu direkt yolla. Bunlar zaten direkt yapılıp gelmiş bana. O getiren adam bana bunları yapıp getirmiş muhtemelen. Onun için adamın dibi. Hemen şöyle seri seri sokalım. Geliyorum lan ailem. Bekleyin beni. Çok az kaldı. Bayağı az kaldı şu anda. Tamam. Oh. Oh. Bunu da hallettik. Hemen kırmızı damga. Daha fazla kitlememeye başladılar. Onun için hemen bitirebileceğim muhtemelen. Tamam, çok güzel. Buna güzel bir imza attım yanlışlıkla. Güle güle kullanalım. Buraya da bir imza lazım da bu nasıl bir imza? Al şöyle bir imza atalım buna da. İmza yok gibiydi çünkü. Öyle bir imza mı olur? Netflix falan diyor, bir şeyler diyor zaten. Burada bir QR kodu okutacağız. Okuttuk. Hadi. Tamam. Burada da bir QR kodu okutum yapacağız. Hop. Tamam. Başka bir QR kod daha var. Sen de git. Oh bak artık tekte sokmaya başladım he. Abi bitiyor bu arada. Bu son. Bu son. Evet. Geliyorum. Hayır. Sorun ne? Sorun imza kısmı ha dedim. Ne oluyor? Bana tekrar bir şeyler verecekler diye çok korktum. Bir tane eksik diyor. Burada mı var? Abi durmadan sağdan soldan bir şey çıkıyor ya. Tamam neyse arkadaşlar bu son. Bir şey de vermediler. Çok şükür. Bu son. Bunu da yaptıktan sonra inşallah bugün ailemin yanına dönebilirim. Al bunu da okut. Tamam. Dönüyor muyum ailemin yanına? Sonunda bitirdim dedim. Yukarıdan bir şey gelmesin. Ne oldu? Bilgisayar kapandı. Sıkıntı yok mu? Bu sıkıntı yok demek mi? Bilgisayarım kapandı şu anda. Bir şey kapı açılıp kapandı. Ne oluyor lan? Ha, gidiyorum. Bitirmişim işlerimi. Çok güzel. Evet. 39 tane tamamladım falan filan diyor. 5 saat çalıştım diyor. Abicim hala kağıt geliyor bak üzerimize. Bir gün son... Bir de bir gün sonrasına mı gideceğiz? Abi bana daha fazla iş vermeyin. Yeter. Şu kağıtları görmek istemiyorum artık. Bir gün sonrasına gideceğiz. Evet. Harika harika harika. At bunu buraya. Kahve var bunda. Ben bunu kabul etmiyorum. Hemen bunları da yapalım. Arkadaşlar çaktırmadan şöyle seri seri yaparsam bence bunlar anlamazlar. Bak mesela şuna da şöyle tak tak QR kod tak. Hadi yallah.
Hadi. Verecekseniz de verin seri. İşte bugün iyi çalışıyorum falan filan diyor. Hala burada biraz bir şeyler var çalışılacak diyor. Allah Allah. Ver. Ver hemen seri yaparım. Ver, alıştım zaten. Elim hızlıdır artık. Bu iş asla bitmedi. Oyun bitti. Evet arkadaşlar, yaşayabileceğimiz en büyük travmalardan birini yaşadık. Yani o son gelen kağıtları gördüm ya. Yorum bile yapamadım. Onu sokamazdım bile oraya. Yani o yukarıdakileri alta sokamazdım bile yani. Neyse ki oyun orada bitti. Ve biz de ailemizin yanına gidemedik hiçbir zaman. Çünkü bu iş hiçbir zaman bitmeyecek dedi. Mesai yapma simülatörü oyunu böyle bir şeydi arkadaşlar. Gerçekten kötüydü. Umarım keyif almışsınız arkadaşlar. Sağdaki ve soldaki kartlardan da diğer videolara gitmeyi unutmayın. Sonraki videolarda, sonraki etkinliklerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.